Öğretmenlerimizin hak arama, haklarını alma, olanaklarını geliştirme, çağa ayak uydurma çabalarına öncülük etmiş ve bugün yaşamayan beş büyük önder öğretmenden söz edeceğim. Bunların başında Mustafa Necati geliyor. Mustafa Necati bir Kuvayi Milliyeci, bir öğretmen, bir avukat. bin dokuz yüz yirmi yılında Ankara'da yirmi üç Nisan'da açılan meclise milletvekili olarak geliyor, katılıyor. bin dokuz yüz yirmi yılı Anadolu'nun ve sonradan Türkiye Cumhuriyeti olacak devletin en sıkıntılı yılıdır. bin dokuz yüz yirmi yılında İngilizlerin ve padişahın desteklediği birçok gerici ayaklanma olur. Konya, Yozgat, Düzce, Mudanya'dan çıkan e, İngiliz ve padişah e, tarafından örgütlenmiş paralı Anzavur askerleri ve benzeri. bin dokuz yüz yirmi yılı bir iç savaş yılıdır. Bu iç savaş günlerinde öğretmenler aylarca, bir yıla yakın para alamazlar, aç kalırlar ve bin dokuz yüz yirmi yılında tarihimizde ilk öğretmen grevi yapılır. Mustafa Necati meclise girdiği andan başlayarak öğretmenlerin sorunlarıyla ilgilenir. Muallimler Birliği adlı örgütün genel başkanı olur. Genel başkan olarak çalışmalar yürütür, dergi çıkarır, öğretmenlere mektuplar gönderir ve aylık alabilen öğretmenlerin o dönemde aldığı aylıklar altı lira ile on lira arasındadır. Mustafa Necati Muallimler Birliği Başkanı olarak öğretmenlerin aylık alamayanların aylıklarını alması ve aylıklarını düzenli alması için çabalarını yoğunlaştırır. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Ankara hükümeti Anadolu'da etkin olmayı başarır. Düzenli ordular ülkenin hemen her tarafında ortaya çıkmaya başlar. Öğretmenlere aylıkları yeterli olmasa bile ödenmeye başlanır. Mustafa Necati'nin girişimleriyle öğretmen aylıkları hem ödenebilmeye hem de on beş lira aylık almaları sağlanmaya başlanır. Mustafa Necati eğitimin birliği yasasının, yani kız erkek karma okunmasını sağlayan, parasız eğitimi sağlayan, bilime, akla, fenne dayalı eğitim programlarının uygulanacağı eğitim devrimlerini başlatırlar ve yasa tasarılarını hazırlayanların başında Mustafa Necati gelmektedir. bin dokuz yüz yirmi beş yılında Milli Eğitim Bakanı olduğunda öğretmenlerin aylıkları yirmi beş liraya çıkarılır. Arkasından bin dokuz yüz yirmi altıda otuz lirayı geçer. bin dokuz yüz yirmi sekiz biterken öğretmen aylıkları elli üç liraya yükselmiştir ve Mustafa Necati'nin girişimleriyle Muallimler Birliği'ndeki çalışmaları, bakanlığındaki çalışmaları sonucu öğretmenlerin aylıkları o günün koşullarında gerçekten de iyileştirilmiştir ve tarihimizin, yani Cumhuriyet tarihimizin en değerli aylıkları öğretmenlere Mustafa Necati'nin yirmi sekiz yılındaki kazandırdıklarıyla verilmiştir. bin dokuz yüz yirmi sekiz sonu elli üç lira alan bir öğretmen bir aylık parası ile on sekiz Cumhuriyet altını alabiliyor. Bugün öğretmen aylıkları ile üç buçuk, zorlarsanız dört Cumhuriyet altını alabiliyorsunuz. Yani o günlerde beş lira olan öğretmen aylığının değeri bugün bir liraya, bilemediniz bir buçuk liraya inmiş durumda. iki bin iki yılında öğretmen aylıklarıyla sekiz dokuz dolayında Cumhuriyet altını alınabiliyordu. yirmi yıl içinde öğretmen aylıkları yüzde altmış oranında buhar oldu, uçtu. iki bin iki yılında Adalet ve Kalkınma Partisi'nin seçim öncesi dağıttıkları kitapçıklarında, seçim bildirgelerinde memurlara toplu sözleşmeli grev hakkı tanıyacağız deniyor. Açık açık bu yazılıyor. Bugün öğretmenlerin çoğunluğunu biz temsil ediyoruz diyen öğretmen sendikacılarına sesleniyorum. yirmi yıldır sendika olmayan sendika başkanlığını yaptığınızı söylüyorsunuz. Sendikanın toplu sözleşme hakkı olur. Toplu görüşme hakkı diye bir hak yoktur. Toplu görüşme ilkokul öğrencilerinin oynadıkları çocuksu oyunlar gibi görüntüleriyle ne yazık ki sırıtmaktadır. Sonuç olarak toplu sözleşme hakkı elde etmek için, grev hakkı elde etmek için çalışmazsanız, Amerika'nın bin dokuz yüz ellilere doğru Türkiye'de kurdurduğu sarı sendikacılık kafesinin içinde oyun oynarsınız. O kafesten dışarıya da çıkamazsınız. İşte tarihimizde, Cumhuriyet tarihimizde beş değerli öğretmen büyüğümüz, başta Mustafa Necati olmak üzere öğretmenler için büyük çabalar harcamışlar. Daha ayrıntılı bilgi edinmek isteyen Mustafa Necati Cumhuriyet Eğitimi yazdığım üç yüz elli sayfalık kitap, bununla ilgili çalışma yapmaktan mutluluk duyuyorum.